Merhabalar, bu videoda KMeans algoritması ile e, müşteri segmentasyonu uygulaması yapacağız. Yani şimdi şeye başlayalım, görelim. Algoritmamıza import numpy as np import pandas as pd e, import matplotlib nokta pyplot as plt dedik. Bunun haricinde bir de from scikit-learn nokta preprocessing import, burada bir kullanacağımız minmax scaler metodu var. Bu metot sayesinde bizim bu yaptığımız standartlaşma, standartizasyon ya da normalizasyon işlemlerini hazır e, scikit-learn kütüphanesinde içerisinde bulunan bir metotta e, uygulayacağız. Scaler dedik. Datamız eşittir pd nokta read C S V. Buraya yazacağız veri setimize. Ben şöyle alıyorum. Kaydetmiştim. Tabi bilgisayar değiştirince yerleri de değişiyor. Şu Asus olacak. Şurada e, M L yeni diyelim, bakalım doğru mu? Data nokta head dedik şöyle. Bakın burada kullanıcı var. Customer I D. Bunlara I D verilmiş. I D'lerin çok da bir önemi yok. Bu, bu şekilde devam ediyor. Bakın şöyle iki yüz kişi var. Birden iki yüze kadar çok anlamlı veri olmayabilir. Bunun haricinde burada müşterilerin aylık geliri var. İşte on beş K'ymış, on altı K'ymış vesaire. Burada da bu müşteriye ait harcama puanları var. Şimdi belki on altı bin lira alan e, düşük bir harcama yapmıştır. Yani A V M'nin çok iyi bir müşterisi değildir. Ama işte on beş bin, buradaki on beş bin lira maaş alan e, yüklü miktarda alışveriş yapıyor ya da on yedi alan, on altı alan, on yedi alandan daha çok e, alışveriş yapıyor diyebiliriz. Data nokta tail diyelim. Buradaki farklılıkları da görelim. Bakın burada da gördüğümüz gibi yüz otuz yedi bin dolar kazanan yıllık on sekiz harcama puanına sahipmiş. Bakın burada on altı bin kazanan daha yüksek bir harcama puanına sahipmiş. Şimdi bunlar arasında biz e, KMeans ile e, kategorilerini ayırıp e, sınıflama işlemini yapacağız. P L T nokta scatter Data köşeli parantez, şuraya şunu yapıştıralım. Evet, doğru bir şekilde geldi. Virgül data köşeli parantez, şöyle aldık. Bunu yapıştırdık. Yanlış oldu. Neden? Şöyle. Neden olmuyor? Şurayı bir daha alalım. Biraz tabii sütun isimleri uzun ve yabancı olunca bizi zorluk çıkarıyor. P L T nokta xlabel parantez içerisinde e, gelir diyelim buna. P L T nokta y label, bu da skor ya da puan diyebiliriz. P L T nokta show. X label'da hata yapmışız. Şimdi bakın, veri setine baktığımız zaman burada karışık olarak yığılmalar var. Biz neyin neye ait olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Şimdi bunları KMeans ile birlikte, acaba burada kaç kategori var ki K-means'i zaten detaylı olarak anlatmıştık. Şu an oralara girmeyeceğiz. Sadece algoritmayı uygulayacağız. Şimdi scaler diye bir değişken oluşturuyorum. Şöyle minmax scaler adında bir nesne oluşturdum. Scaler nokta fit parantez içerisinde data köşeli parantez. Şu sütun isimlerini yazacağız. Birincisi şu. Aldık bunu. Şurada tırnak içerisinde standartlaştırma işlemini yapacağız. Bunu da yerine yerleştireceğiz. Data köşeli parantez şu eşittir scaler nokta transform parantez içerisinde data iki tane köşeli parantez ve bunu yazacağız. Çalıştırdım. Ee, şu hata vermiş. Şöyle. Şu da yanlış.
Burada ne hatası vermiş acaba? Hemen bakalım. Scaler nokta fit data, şurada köşeli parantez bir tane daha olması gerekiyor. Şurada da kapatacağız. Evet. Datamıza bir bakalım. Nokta head. Bakın burada bir standartlaştırma işlemi yaptığı gibi bunu en küçük değerden itibaren sıraladı. Buna göre yaptı. Şimdi bunun aynısını bir de şu harcama puanına göre yapmamız lazım. <clears throat> Şunu da aldık şöyle. Kopyala. Şuraya yapıştır. Aynı işlemi birebir yapacak. Şu da şöyle olacak. Çalıştırdık. Data nokta head dedik. Bakın bizim normalde e, bir saniye. Bunu neden uygulamadı? Spending score. Şurası yanlış oldu çünkü fit yapmadık. Burayı unuttuk. Bakın artık e, buradaki fit işlemini de yapmış oldu. Standartlaştırma işlemi yaptı. Buradaki neden sıfır? Çünkü veri setindeki en küçük değeri sıfır. Data nokta tail diyelim. En büyük değeri de bakın gördüğünüz gibi bir olarak numaralandırmış oldu. E, bu bundan kaynaklanıyor. Şimdi hatırlarsanız K-means'te bir dirsek metodu vardı. Bu dirsek sayısına bakıp, yani bu dirseğin en keskin olduğu yerde biz bu kadar kategori vardır şeklinde bir yargıya varıyorduk. Dirsek eşittir range bir virgül on bir diyelim. on bire kadar yapalım. Maksimum on bir kategorisi olsun. Bir tane liste oluşturduk. For k in dirsek dedik. K metodunu bulacağız. K M eşittir KMeans parantez içerisinde n clusters eşittir k kadar olsun. Yani birden başlayacak. K M nokta fit data, iki tane köşeli parantez açıyorum. Şunu copy, tırnak içerisinde yazdım. Şu gereksiz. Bu ve şu. Bunları fit edecek.
Alt satıra indik. Liste nokta append, bu değeri de artık listeye ekleyeceğiz. K M nokta inertia. Bu inertia metodunu da hatırlarsanız biz K-means'te kullanmıştık. Ee, bu inertia metodu for döngüsünden önce oluşturduğumuz V C S S değeri vardı listesine. K-means listesinin inertia özelliğini eklemiş olduk. Çalıştıralım bakalım hata verecek mi? K-means ile ilgili tabii kütüphaneyi eklememiz gerekecek burada. Hemen ona bir bakalım. Onu da şurada şuraya insert diyelim. Kütüphaneyi buradan ekleyelim. From scikit-learn nokta clusters şöyle import k-means diyelim. Sonra da bunu tekrar çalıştıralım. Evet, çalıştı. Bu verdiği hata mesajının çok da bir önemi yok. Şimdi e, bu dirseği bir görüntüleyelim. P L T nokta xlabel parantez içerisinde K değeri. P L T nokta Y label, buna da dirsek sayısı diyelim. P L T nokta plot. Bizim buradaki değişkenlerimiz ne? Birincisi dirsek, diğeri de listemiz. P L T nokta show. Bakın şimdi burada baktığımız zaman en belirgin kırılganlığın şurada beş değerinde olduğunu görmüş olduk. Şimdi K son diyelim. K means parantez içerisinde bakın burada ncluster metodu var. Bir tane sekiz standart olarak geliyor ama bizim beş olması lazım. N cluster eşittir beş. Y prediction değeri oluşturuyoruz. K son nokta fit predict, bu predict değerini fit edecek. Data, iki tane köşeli parantez açtım iç içe. Neydi benim değişkenlerim? Şuradan hemen kopyalayalım. Şunu ve şunu alalım. Copy. Buraya yapıştırdık. Sonra bunu görüntüleyelim. Y pred dedik. Bakın değerlerimiz predict edilmiş oldu. Yani eldeki verileri kategorilere ayırdık. İşte şu özellikte olanlar, şu özellikte olanlar sıfır olsun, bir olsun şeklinde. Data cluster eşittir y predict. Şimdi bu ne yapacak? Data cluster isminde bir tane değişken oluşturduk. Bu değerleri bunun içerisine aktardık. Ee, yani ekstra bir sütun eklemiş olduk. Data nokta head diyelim. Şöyle bakın, en sona bir tane sütun gelmiş oldu bu değerlerin olduğu. K son nokta cluster centers dediğimiz zaman da bakın bunların orta noktalarını, yani bu değerlerin orta noktasını, ortasını bana vermiş oldu. Devam edelim. Data bir isminde bir değişken oluşturuyorum. Eşittir data köşeli parantez data nokta cluster eşit eşit sıfırsa, yani buradan gelen değer sıfırsa data bir isimli değişkenin içerisine aktaracak. Bakın clusterlarımız biz bulmuştuk ya. Devam ediyoruz. Toplam beş tane vardı bizim. Neden beş tane vardı? Dirsek metoduyla biz bunun beş kategoriden e, oluşmasının en ideal olduğu sonucuna varmıştık. Tekrar ediyorum. Detayları zaten KMeans algoritmasında anlatmıştık. Şimdi grafiğe dökelim. P L T nokta x label gelir, P L T nokta y label e, score, yani harcama puanı, P L T nokta scatter data bir köşeli parantez neydi benim? Bakın şu sütunu alacak, tırnak içerisinde virgül, şuraya virgül, data birin bir de şu sütunu alacak. Bunu da yapıştırdık buraya. Şu gereksiz yeri sildik. Bunu yaptıktan sonra color eşittir red diyelim. Kopyaladık. üç. Bakın gelmeye başladı aslında. dört, beş. Şimdi ne yapacağız? Şu data iki olacak. Data üç, data dört, data beş. Yukarıdaki değişkenlerimiz. Data iki, üç, dört, beş olacak. Şuna da blue, green, Teal ve buna da pink diyelim. Bakın kategorilere ayırmış olduk. Şimdi bu clusterların orta noktalarını da biz e, bulabiliriz. Onu da ekleyelim. Biraz karışık burası. P L T nokta scatter dedik. Parantez içerisinde kson nokta cluster centers alt çizgi e, tüm satırlar virgül sıfır virgül kson alt çizgi clusters pardon cluster alt çizgi centers alt çizgi tüm satırlar virgül bir. Devam ediyoruz. Rengini vereceğiz. Color eşittir siyah olsun belirgin olması adına black. Marker X diyelim buna. Yani nasıl görün, çarpı olarak görünsün, daha güzel görünmesi için. Label, bunu da yukarıda belirtelim. Label eşittir. Şurada tırnağı kapatmadık. İsmi centroid'ti bunlar. Yani bu şekilde ifade ediliyordu. P L T nokta legend şöyle P L T nokta show. Burada bir hata yapmışız biz. Şurada marker X kısmında şurada bir eşittir koymamız gerekiyor. Başka e, cluster center tanımlı değil diyor. Bunu nerede vermiş? dokuzuncuda. Şurası kson cluster alt çizgi centers. Aslında doğru. Kson cluster centers alt çizgi bir. Doğru gözüküyor aslında. Bir saniye. Şurada şurası nokta olacaktı. Bakın bunu da oluşturduk. Çarpı şeklinde gözüküyor işte. KMeans de bu eldeki e, dağıtık olarak, yani ne olduğu belli olmayan verilere bu şekilde kategorilere ayırmış olduk.